Merhaba arkadaşlar. Bugün Aghol yani Anadolu Grup Holding'in hisse analizini yapacağız. Biliyorsunuz işte Coca Cola ile içecek, işte Efes Pilsen'le bira, işte İsuzu ile motorlu araçlar vesaire, pek Migros'la market, pek çok alanda üretim yapan, para kazanan bir şirket. Hep beraber analizini yapalım. Çok fazla lafı uzatmadan isterseniz hemen başlayalım. Varlık kullanımına baktığımızda şirket varlıklarıyla geçen yıla oranla daha az satış üretmiş. Her bir TL'lik varlık ile 96 kuruşluk bir satış yapılmış. Geçen yıl bu 2.38 TL'ymiş. Yani yarısından daha fazla düşmüş. Stok yönetimine baktığımızda verimlilik kaybı olarak görüyoruz. Çünkü stok tutma süresi geçen yıl 31.6 günmüş. Bu yıl 70.2'ye yükselmiş. Yani tam iki katına yükselmiş. Alacak yönetimine baktığımızda ise alacaklar 27 günde tahsil edilirken borçlar ortalama 97 günde ödenmiş. Ortalama tahsilat süresi 15.7 gün uzamış arkadaşlar. Yani alacaklarını artık daha yavaş tahsil ediyorlar geçen yıla oranla. Cari trendine baktığımızda cari oran 1.02, geçen yıl 1.08'di. Yani %6'lık bir likidite daralması gözüküyor. Cari oran seviyesi bir yıldan kısa vadeli kaynaklar kısa vadeli yükümlülüklerini karşılayabilecek durumda ama düşük. Likidite oranı seviyesi yetersiz çünkü asit test oranı 0.68 düzeyinde. Stok dışı kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılamaya yetmeyebilir. Nakit ağırlığına baktığımızda nakit ve benzerleri varlıklar %14.8 kadarını oluşturuyor. Bu oran geçen yıl %21.5'ti. Yani baktığımızda yine %7'ye yakın bir düşüş var. Günlük ödemeler için likitte yeterli nakit bulunuyor. Şirket ödemelerini ek bir nakit girişi olmazsa 88 gün daha sürdürülebilecek durumda arkadaşlar. Öz kaynak oranı yetersiz gözüküyor. Çünkü kaynak dağılımında öz kaynaklar %16, uzun vadeli yükümlülükler %18 iken kısa vadeli yükümlülükler %38 olarak gözüküyor. Öz kaynak trendinde bir artış var. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar yıllık bazda %286 artmış. Toplam borç trendine baktığımızda azalış olarak gözüküyor. Kaldıraç oranı 0.56. Bu oran geçen yıl 0.68'di. Varlıklar geçen seneye göre daha az borçla finanse ediliyor yani. Toplam borç seviyesine baktığımızda kaldıraç oranına göre normal seviyelerde bir şirket borçlu bulunuyor. Net borç seviyesine baktığımızda 30 milyar 69 milyon TL ile normal seviyede gözüküyor arkadaşlar. FAVÖK'e kıyasla ortalama düzeyde net borcu var. Kısa vadeli borç seviyesi yüksek çünkü öz kaynakların 2.37 katı kadar bir borcu bulunuyor. Satış finansmanından borç kullanımı artış olarak gözüküyor. Satışların finansmanında geçen seneye göre daha fazla oranda kısa vadeli borç kullanıldı. Finansman maliyetlerinde bu da bir artış yaratabilir. Kısa vadeli borç ağırlığında bir azalış gözüküyor. Kaynak yapısında kısa vadeli borçların payı geçen yıl %46.1 iken bu yıl %38.1 seviyesine düşmüş. Daha uzun vadeli borç çevrim imkanı oluşabilir. Finansal borç ağırlığına baktığımızda da burada da bir azalış gözüküyor. Kısa vadeli borçlar içinde finansal borçların payı %23 iken geçen yıl bu %26 olmuş arkadaşlar. Yani olumlu bir azalış diyebiliriz. Finansal gider trendine baktığımızda da bir artış görünüyor. Finansal borçlar kısa vadede geçen yıl oranla %59 arttı. Finansal giderler ise yıllık bazda %5 arttı arkadaşlar. Artan finansal giderler net kâra negatif etki yapabilir. Kârın finansal giderlerini karşılama gücü yetersiz. Faiz ve vergi öncesi kar finansal giderlerin sıfır katıdır. Finansal giderleri karşılayabilecek yeterli kar üretilememiş ne yazık ki. Faaliyet karı ve net kar marjında bir azalış gözüküyor. Faaliyet kar marjı %3, net kar marjı %2 arkadaşlar. Geçen yıl faaliyet kar marjı %6 idi, net kar marjı ise %4'tü. Her ikisinde de bir düşüş gözüküyor. Faaliyet kar marjı neden azaldı dersek pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinin oransal olarak artmasından kaynaklandığını görüyoruz. Öz kaynak karlılığında bir azalış var. Öz kaynak karlılığı %23 ve geçen seneye göre azalış gösterdi. Çünkü geçen yıl %146 idi arkadaşlar. Çok ciddi bir azalış var. Şirket her 100 TL öz kaynağına 23 TL kar elde ediyor. Ayrıca öz sermaye karşılığı aktif karlılığında daha yüksek olduğu için borçtan olumlu olarak yararlandığı söylenebilir. Öz kaynak karlılığı neden azaldı dersek karlılıkların düşüşü ve verimlilik kaybı olarak da düşünebiliriz. Aktif karlılığında bir azalış var. Aktif karlılığı 2.6 seviyesinde, geçen yıla göre bir düşüş var. Çünkü geçen yıl %11.3'müş arkadaşlar. Ciro büyümesinde bir artış var. Satışlar yıllık %4.4 arttı. Enflasyondan arındırıldığında ise %40.5 ciro daralması gözüküyor. FAVÖK'e baktığımızda bir azalış gözüküyor. FAVÖK büyümesinde satışları artışla birlikte FAVÖK'te %9 azalış var. Net karda da %40 azalış meydana geldi. Duran varlık büyümesine baktığımızda uzun vadeli kaynak ağırlıklı olarak gözüküyor. Yıllık %139 olan duran varlık büyümesini ağırlıklı olarak finansal prensibine uygun şekilde uzun vadeli fonlar ve öz kaynaklarla gerçekleştiği gözüküyor. Duran varlıklarda en büyük payı maddi duran varlıklar olan maddi duran varlıklar kalemi oluşturuyor arkadaşlar. Duran varlıkların içerisindeki payı burada %49. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı pozitif olarak gözüküyor. İşletme ticari faaliyetlerinden 18 milyar 232 milyon TL bir nakit akışı elde etmiş. Ticari faaliyetler sebebiyle elde edilen nakit geçen seneye göre %27 azalmış arkadaşlar. Faaliyetlerden en çok nakit yaratan kalem dönem karı olarak gözüküyor. Faaliyetlerden en çok nakit çıkartılan kalem ticari alacaklardaki azalışla ilgili düzeltmeler. Faiz giderlerini karşılayacak nakit akışına baktığımızda yeterli gözüküyor. Başa baş noktasında olduğunu görüyoruz. En büyük yatırım harcaması maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklanan nakit çıkışları olarak gözüküyor. Serbest nakit akışına baktığımızda pozitif. En büyük finansman kalemi borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri. Dönemlik toplam nakit artışına baktığımızda ise bu negatif olarak gözüküyor. Bir yıl önce 1000 TL koysaydık buradan ne kadar para kazanırdık, bunları karşılaştıracağız arkadaşlar.
Bu hissemize koyduğumuzda 1295 TL olmuş. BIST 100'ün ortalamasına baktığımızda 1135 TL getiriyor. Yani BIST 100'e göre daha fazla kar getirmiş. Dolara da koysaydık 1203 TL, yani dolardan da fazla getiri getirmiş. Mevduata koysaydık arkadaşlar 1892 TL olacaktı. Yani mevduat faizinin altında kalmış. Bitcoin'e koysaydık 2027 TL olacaktı. Altına koysak da 1672 TL olacaktı. Yani baktığımızda mevduat Bitcoin ve altından daha az getiri getirirken doları ve BIST 100'ün ortalamasını geçmiş arkadaşlar. Fiyat kazanç oranına baktığımızda Aghol şirketinin değeri 5.03 iken sektörün de ortalaması 18'lerde gözüküyor. Ana sektör mali kuruluşlarının ortalaması ise 12.29 olarak gözüküyor. Baktığımızda burada Aghol yani Anadolu grubu her ikisine göre de çok düşük kalmış diyebiliriz. Biliyorsunuz ki fiyat kazanç oranı ortalamanın, sektörün ortalamasının altında olması gerekiyor. Ucuz olması için baktığımızda hayli düşük olarak gözüküyor zaten. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda Aghol şirketin 0.88, yani tüm her şeyin şu andaki piyasadaki değerin, hisse senetlerinin değeri şirket duran varlıklarının tamamı sattığında bunu daha da altında kalıyor arkadaşlar. Yani her şeyini satsa bile bundan daha değerli bir para kazanıyor. Ki bunun şirketin marka değeri vesaire pek çok şey var. Bu yüzden burada baktığımızda ucuz kalmış gözüküyor. Sektörün ortalaması 1.79, ana sektörün ortalaması da 1.43. Yani sektör ortalamalarında hayli yine altında. Aghol'e bu bak sadece bu kaleme bakarsak ucuz kalmış gibi gözüküyor ama tabii ki değerlendirmek için sadece bu kalem yeterli değil. Hissemizin fiyatı 289 TL. Hisse başına kâra baktığımızda 57.4 TL. Piyasa değeri 70.4 milyar TL. Ödenmiş sermayesi 243.5 milyon TL. Net borcu 30 milyar TL arkadaşlar. Firma değeri işte piyasa değeri artı net borç yaptığımız için 100.5 milyar TL olarak gözüküyor. Temettülerine baktığımızda son temettüyü 29 Mayıs 2024'te vermiş. Yani bu yıl yine bir temettü vermiş. Temettü verimi %1.1 olarak gözüküyor. Toplam dağıtılan kar payı 700 milyon TL. Bu şekilde arkadaşlar şirketimizi değerlendirdik. Faydalı burada alıp almamak artık tamamen size kalmış. Ben ana verileri veriyorum. Burada artık karar sizin. Faydalı bulursanız takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. İyi günler.